Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok emek verdiğim bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada ikon serüvenini sonuna kadar bitirdim. Bakın sonuna kadar hepsini yaptım. En sonda Puyol alacağım. Çok heyecanlıyım. Aa, uzaklaştır. Hızlı ekle takas dedim. Ve Puyol. Carles Puyol geliyor. Şurada dükkan varmış. Ben bunu görmedim. Ne oldu? Oha. Bir tanesi neymiş lan? Bunlar ne? Bir dakika koyacağım da. <laughs> Heyecanlıyım şu an. Ne bu? on bin gol at. Oha. Abi. Puyol aldım. Kaç şey olacağım acaba? Nerede Puyol? Abi. Koydum. Kaçgen? Kaçgen? Kaç? Ha? doksan gen. Puyol ile. <laughs> Ay çok iyi. Abi o kadar emek verdim ki buna. Saatlerce oynadım bugün bitireceğim diye. Aa, Puyol. Hemen bir maç atmak istiyorum da atamayacağım. Video çok uzun olmasın. Ah. Ah. Oh, çok çok <laughs> Uh be, aldım sonra. Kaç gündür, üç dört gündür bunu uğraşıyorum. Abi oyuncu al, söyle yap. seksen beş gen yapmak için oyuncu al. Bilmem ne bilmem ne her şeyi yaptım ya. Abi bak ölüyorum arkadaşlar. Anlatamam. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. O kadar uğraştım ki. Bir de şuradan bir şey açalım. Bu arada e, ben bana Toy'dan hiç beyaz yanmadı. Hep altın falan çıkıyor. O yüzden boşuna oynuyorum abiciğim. Immobile, immobile, immobile. La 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 la. Ya abi geçemeyince sinir oluyorum şuna ya. Ya. Immobile, immobile, immobile kaçla kaç. Immobile kaçla kaç. Ya hoca geçiyoruz işte mal. <laughs> Salak kaydı. Ya. Ya abi git ya.
<laughs> Ya abi geçmiyor şunları, niye hare- hareketli yaparak koydunuz? Allah cezanızı versin. Yukarı çık, yukarı yukarı geç. Ben sizin ağzınızı burnunuzu kırayım ben.
Düzgün konuş dedik ki.
Aa, geçemiyorum. Hocam koşuyoruz. Vermiyorlar. Ya tüküreyim böyle işe ya. Şundan her zaman nefret ettim. Oh be. Bıktım abi ya.
Ya baksana Yasin.
Bir sıfır. İlk yarı.
He Yasin. Eyüp de şey yapmışlar ya.
Nasıl? Hadi git ya. Tam doksan. Abi çiziyorsun ya. Oraya gitmiyor. Farkında mısınız? Bak. Anca gitti. üç bin sekiz yüz otuz
Yapılsam acaba?
Evet, alalım onu da. Telefonumu aldım bu arada. Ne var bunda kankam? Kolay. Ben buradan bile atarım. Atamazmış. Onların gözü hoca. Ne yapıyorsunuz hocam? Gidin hocam. Mis mis angırmaz angırmaz. Immobile gollasso. Devam et. Alo. Kanka bize ücretsiz şey ha, şey göndersenize. Şu FIFA jeton mudur nedir? He, kırk milyar. <laughs> Tam gönderdiler. otuz milyar yıl sonra gelecekmiş.
Çünkü parasını vermedim. De, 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 de. Pas. Immobile. Immobile'den güzel bir çalım. Immobile değil. Onun kalecinin elinden girdi. Bayern Münih. Bu ciddi. Donat adını unuttum şey takımın. Bir bir. Oha. İki dakikada atmışız mı? Hocam bizi yenemezsin. Oha. Adam bize çalım attı lan. Iıa, ıa, ıa. Kayarız böyle adama. Messi, Messi, hakem, hakem, kaşınma hakem. Messi, Messi, Immobile, Immobile Messi, Immobile Messi, Immobile Messi. Ne diyorum? Be. Uy fenaydım. Be. Uy be. Hocam üstüme yatıyor. Sarı kart. Kime? Bize mi? Onlara bizemiş. Ya git hakem ya. Hakemliğini gelmişine geçmişine ya. Şuna pas verelim arkadaşlar. Şuradan buna, şuradan şuna, şuradan geçmedi. Hakem sen yapacaksın ya. Hakemliğine.
Saat olsun.
Zü diye kayarım. Bak zü kaydım. Zü kaydım. Aa, koşuyor. Ana oha aynı doksana gol. Fena bir gol abicim. Bu nasıl bir gol? Ben hayatta böyle bir gol görmedim değil mi? Baksanıza arkadaşlar.
Yazık boş bulunmuş ya.
Gol çok güzel. Nerede offside?
Sana.
Nerede offside? Söyle lan. Ya adam yetişemez herhalde.
Odessa'da son durum ne? Görmek isterdim bugün.
Offside, offside. Lan elli lira vereceğim lan.
Anlamadım.
elli bin, <laughs> yirmi bin şey vereceğim abicim.
Yok. Fena olmaz.
Ee, şey jeton.
Hı?
Vallahi veririm bak. Şunu offside say mı?
Son durum ne?
Ananı.
Bir görseydik de ondan sonra alsaydık.
Oho. Baya mürük, baya mürük diyorum lan.
Kim gitti?
Mürük.
Ukrayna.
Moruk. Aa, kaymak ya.
Biraz arasını alacaklar.
Hocam.
Ukrayna'da mı
Ya. Ha bizeymiş.
Yazıyor.
Ha tamam bir şey demedim ya. Puyol, Puyol, Puyol. Sağlak galiba adamımız. Evet. Galiba.
Vallahi İngilizce varsa on kere gittim.
Bir dakika. Hangi ayağını kullanıyor? Pasta sağlak.
Allah Allah.
Messi.
Ya git yemek yiyin kal dersen gelmem ne?
Golazo. Immobile. Immobile. Bir buraya koyarım, bir buraya koyarım. Bu Recep İvedik beş sponsor değil. Öyle şaka, şakasına geldi. <laughs> Ona göre sponsor demeyin sonra.
Ya. Babaanne. Fulgin. Fulgin. Ya pas. Messi Messi Ankara Messi Ankara. Ankara Messi Noob Messi. Lan koş koş koş. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Anlamadım ya. Kanka ve kanka geç içeri kanka. Süle. Sülalem mi? Süle. Offside yapacağım bam. Offside bit. <laughs> Tamam. Offside işte. Bilerek. Messi golazo. Immobile. Immobile bakmadan bile atarım diyor. Bakmadan başkası atıyorum ben. Mendes. O kim? Kendi takımımı bilmiyorum. Garip bir şey. Immobile, Immobile, Immobile. Çok saçma hareket yaptım. elli şeyimi ver şimdi. Toy fişi. Lan bir şey çıkmayacak. Be. Biliyorum bir şey çıkmayacak. Forvet ortası. Ronaldo, Neymar var. Abi, Salah istiyorum daha çok. Bir de Ronaldo. Ama çıkmayacak. Şey çıkacak, jeton. Bak bam. Jeton. Bak yüz bin jeton. Abi bilmem mi var artık? Çıkmıyor. Şurası bayağı istiyor bin. Orta saha. Şuradan bir tane, iki tane açacağız. Mişi mişi angaymış angaymış. Angaymış angaymış angay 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 Uf. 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 Dur lan, dur lan çıkma.
Adamın biri pasta patlak lastik.
Bakın arkadaşlar burada defansta bin mini. Evet. Bakın sekiz yüz seksen beş. Geçemiyorum şurayı. E, buralar nedense bin oluyor anlamıyorum. Baksanıza.
Burada kaç? beş yüz. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Vallahi sen yaptın ya.